Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Simple Past Tense Question Forms, geçmiş zamanda soru cümlelerinin kullanımı. Resimde de gördüğünüz gibi iki tane kızımız telefonda konuşuyor. Acaba ne konuşuyorlar? Bakalım. Did Thomas Edison invent the light bulb? Thomas Edison ampulü icat etti mi? Yes, he did. Evet, etti şeklinde cevap verilmiş. Sevgili öğrenciler, geçmiş zamanda içinde eylemin olduğu bir soru cümlesi oluşturulurken did yardımcı fiili kullanılır ve aynı zamanda fiilimiz yalın halde kullanılır. Bunu cümle içerisinde nasıl formülize edebiliriz? Did en başta kullanılır, ardından subject, öznemiz ve ardından verb one fiilimiz birinci halde, yalın halde kullanılır. Örneğin, did he paint the room? Odayı boyadı mı derken gördüğünüz gibi did en başta, ardından he öznemiz, ardından paint fiilimizin birinci hali kullanılmış. Soru kelimeleri kullanılarak yapılan soru cümlelerinde ise ne yapıyoruz? Did yardımcı fiilinden önce soru kelimelerini kullanıyoruz. Yani what, where, how much, how many gibi soru kelimeleri kullanılıyor. Ardından did, ardından subject, öznemiz ve ardından fiilimiz verb one birinci halde kullanılıyor. Şimdi yolda yürüyen iki kişi görüyorsunuz. Aralarında bir konuşma geçiyor. Bakalım ne hakkında konuşuyorlar. Where did you go last summer? Geçen yaz nereye gittin? Arkadaşı da cevap veriyor. I went to Barcelona. Barcelona'ya gittim şeklinde cevap vermiş. Bakalım soru kelimemiz nasıl oluşturulmuş? Where, nerede soru kelimesi cümlenin en başında kullanılmış. Ardından did yardımcı fiilimiz, ardından you öznemiz ve ardından go fiilimizin birinci hali kullanılmış.
Ancak who ile yapılan sorularda eğer işi yapan kişi soruyorsak, yani cümledeki özneyi soruyorsak genellikle ne yapıyoruz? Did yardımcı fiili kullanmıyoruz. Who'dan sonra fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Örneğin burada da kitap okurken konuşan iki tane arkadaş var. Bakalım, who discovered the electricity? Elektriği kim keşfetti şeklinde arkadaşına soru sormuş. Arkadaşı da I guess Benjamin Franklin discovered the electricity. Sanırım Benjamin Franklin elektriği keşfetti şeklinde cevap vermiş. Sorumuzu incelediğimizde gördüğünüz gibi who soru kelimemiz en başta kullanılmış. Discover keşfetmek fiilimiz ise discovered olarak ikinci halinde kullanılmış. Ancak özne sorulmuyorsa, cümledeki başka bir şey soruluyorsa, nesne soruluyorsa ne yapıyoruz? Did'i yine who ile kullanabiliyoruz. Örneğin burada da iki kızımız fısır fısır bir şeyler konuşuyorlar. Bakalım ne konuşuyorlar? Who did Julia meet at the cafe? Julia kafede kiminle buluştu? Cevap olarak da ne denmiş? She met her friends at the cafe. Arkadaşlarıyla kafede buluştu. Dikkat ederseniz buradaki who'lu sorumuzda öznemiz Julia. Biz Julia'yı sormuyoruz. Julia'nın kiminle buluştuğunu soruyoruz. O yüzden who ardından did yardımcı fiilimiz, öznemiz ve fiilin birinci hali şeklindeki formülümüzü yine uygulayabiliyoruz. Şimdi de ne yapalım? Dört tane sorumuzu alttaki cevaplarla eşleştirelim. Birinci sorumuza bakalım. Who called at midnight? Gece yarısı kim aradı şeklinde bir soru sorulmuş. Alttaki cevaplardan hangisi olabilir? My sister called me at midnight. Benim kız kardeşim gece yarısı beni aradı şeklinde cevap verilebilir. İkincisi, Why did they come late? Niçin geç geldiler? Niçin sorulara ne şekilde cevap veririz? Because they couldn't wake up on time. Çünkü zamanında kalkamadılar, uyanamadılar şeklinde cevap verilebilir. Üçüncü sorumuza bakalım. What kind of film did you watch last night? Geçen gece ne tarz bir film izledin? I watched a horror film. Korku filmi izledim şeklinde sorumuzla cevabımızı eşleştirdik. Ve son sorumuza bakalım. How did you go to work? İşe nasıl gittin? I went to work on foot. Yürüyerek işe gittim şeklinde cevap verilmiş. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neyi gördük? Simple past tense, geçmiş zamanda question form soru cümlelerinin kullanımını gördük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.